Arkadaşlar merhaba. Yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Test konuğumuz altıncı sınıflar. İkinci üniteye ait bursluluk sorularını birlikte çözeceğiz. Sorularımıza geçmeden önce küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Ben test sorularını okuduktan sonra her bir soru için videoyu durdurup soruyu tekrar okuyarak cevabını bulmaya çalışabilirsiniz. Cevabını bulduğunuzda videoya tekrar devam edebilirsiniz. Faydalı olması dileğiyle testimize başlıyoruz. Türk resminin bugüne kadar bilinen en eski örneklerini oluşturan duvar resimleri ve minyatürler aşağıdaki Türk topluluklarından hangisinin döneminden kalmıştır? A. Hunlar, B. Köktürkler, C. Uygurlar, D. Avarlar. Türklerde bilinen ilk minyatür örnekleri Uygurlardan kalmadır. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Hazreti Muhammed dönemi ile ilgili olarak aşağıda verilen olaylardan hangisi diğerlerinden daha önce gerçekleşmiştir? A. Hicret, B. Bedir Savaşı, C. Uhud Savaşı, D. Hudeybiye Antlaşması. Şıklarda verilen olaylardan hangisi diğerlerinden önce olmuştur diye bakacağız. Dördüncü sırada Hudeybiye Antlaşması yer alırken, üçüncü sırada Uhud Savaşı ve ikinci sırada Bedir Savaşı yer almaktadır. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. Kaşgarlı Mahmut'un Türkçenin önemini göstermek, bu dili Araplara öğretmek amacıyla bir sözlük hazırlamaya karar verdim ifadeleriyle tanıttığı eseri aşağıdakilerden hangisidir? A. Kutadgu Bilig, B. Divan-ı Lügati Türk, C. Siyasetname, D. Gülistan. Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip'e ait iken Siyasetname adlı eser ise Nizamül Mülk'e aittir. Gülistan adlı eser Said-i Şirazi'ye aittir. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır.
Dört halife dönemindeki yönetimin en önemli özelliği aşağıdakilerden hangisidir? A. Araplar arasında barışın kurulması. B. İslamiyet'in Arabistan dışında yayılması. C. Devlet başkanlarının seçimle göreve gelmeleri. D. İslam toplumunda refahın yaygınlaşması. Dört halife devrinin en önemli özelliğine bakacağız. Yani onu diğer dönemlerle kıyaslayacağız. A şıkkında Araplar arasında barış Hazreti Muhammed döneminde de vardı. B şıkkında verilen İslamiyet'in Arabistan dışında yayılması Emeviler ve Abbasiler döneminde de devam ettirilmiştir. D şıkkında verilen İslam toplumlarında refahın yani bolluk döneminin Hazreti Muhammed döneminde de olduğunu görürüz. Devlet başkanlarının seçimle göreve gelmesi ise dört halife dönemine özgü bir gelişmedir. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Ordularını onlu sistem denilen onluk, yüzlük ve binlik birimlere göre düzenleyen ilk Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? A. Uygur, B. Asya Hun Devleti, C. Büyük Selçuklu, D. Köktürk. Orduda onlu sistemi uygulayan ilk Türk devleti Asya Hun Devleti'dir. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. Test soruları ile yeniden görüşünceye dek kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.